Elhamdülillahi Rabbil alemin. Euzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevut. Her canlı ölümü tadacaktır. Ali İmran suresi 185. ayet böyle başlıyor. Her canlı, Her canlı ölümü tadacak. Ve inne ma tu'funa yevmel kıyame. Kıyamet günü karşılığınızı bulacaksınız. Femen men zuhziha al-nar ve udkhil cennete faqad fas. Kim ateşten sıyrılır cennete girerse kazanan odur. Öleceksiniz. Öleceksiniz, öleceksiniz. Karşılık bulacaksınız. Karşılık bulacaksınız. Ateşten, Ateşten kurtulursanız, kurtulursanız kazanacaksınız. O hayatı hayatü dünya illa metaul Dünya hayatı basit bir aldanıştan başka bir şey değildir. Allahu ekber. Allahu ekber. Cehennem, cennet bundan önce halletmeniz gereken şey ne? Dünyanın sizi kasıp kavurması. Dünya barikatını geçmeden cennet yok. Açın gözünüzü Sırat Köprüsü dünyada başlıyor diyor Allah. Koman hayatı dünya illa mata'ul gurur. Nokta. 185. ayet bitti. Ama Allah'ın Allah sözü, Allah sözü bitmedi. Ama Allah sözü bitmedi. Le tüblevun emvalikum Sizin mallarınız ve canlarınızda sınamalar yapacağız. Hazır olun. olun. Kim Sırat'tan geçerse buyurmuştu ya Rabbim devam ediyor. Mallarınız ve canlarınızda hazır olun. Ve bitmedi. Ve la tesma'un min allazina utul kitabe min qablikum ve min allazina ezen kesira. Ve müşriklerden, Hristiyanlardan, Yahudilerden pek çok propaganda dinleyeceksiniz. Hazır olun Allah'ım. Ne buyurmuştur Rabbim? Herkes ölecek, çare yok. Herkes karşılığını muhakkak bulacak. Cehennem ateşinden kurtulan cennete girecek. Bütün bunlar için bilin ki dünya hayatı bir tuzaktır. Muhakkak mallarınız ve canlarınız tehdit konusu olacak. Ve müşriklerden, kafirlerden sürekli propaganda dinleyeceksiniz. Allah görecek. Canın tehlikedeyken şehadete hazır mısın görecek. Malını Allah yolunda infak edip edemediğini görecek. Bitmedi ama. Ve tesme'un. Ve müşrikler senin dinine sataşırken, İslam'da kol kesiliyor, zinaya şöyle ceza veriliyor, haklara, hürriyetlere aykırı, bu ne biçim İslam kabadır diyecekler, eriyip erimeyen bir imanın olduğunu da görecek Allah, çare yok, çare yok o in tasbiru ve tetteku dayanabilirseniz takvanız bozulmazsa fe inne zalike min azmil büyük adamların işleri bunlardır işte <laughs> Bunlar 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 Ra'd suresinin 21. ayetini dinleyelim kardeşlerim. Vallazina yasilun ma amara Allah bi en yusal Allah'ın dik durun dediği yerde dik duran kulları. Ve yahşevne rabbehum, Rabbim Allah'tır Allah. diye dikkat edenler. Ve yahafune su'el hisab, kıyamette benim hesabım kötü olur diye endişe taşıyanlar. Vellezine sabaru ve dayanabilenler, sabredenler. İbtiğâe vechi rabbihim. Rabbimin hatırı için diye sabredebilenler. Rabbimin hatırı diye bir derdi olanlar. Allah Allah Allah. Rabbim. Allah'tır. Benim Rabbim Allah'tır. Allah'tır. Onun hatırı vardır. O hatır için sabrediyorum, sabrediyorum diyenler. Sabrediyorum, sabrediyorum, sabrediyorum. 20 sene eşinin çilesine bu niyetle katlananlar. Çocuğunun katlanılmaz eziyetlerine karşı secde eder diye sabredenler. Allah'ın dik durun dediği yerde dik duranlar. Rabbimden korkarım diyenler. Benim ahiretim var hesabım var diyenler. Rabbimin hatırı Rabbimin için, hatırı sabrediyorum, için diyenler, sabrediyorum, diyenler, sabrediyorum diyenler. Ve akamus ve namaz kılanlar. Ve enfekû mimma rezeknâhum sırran ve alâniyeten toplu, toplu, gizli, gizli açık gizli, infak, edenler, infak edenler. Ve edraûne bil haseneti Ellerinden, dillerinden bir kötülük çıktığı zaman bir çırpınış içinde, içinde olanlar. Içinde olanlar Ulaike lehum hukbeddar. Mutlu topraklar onların olacaktır. Cennet bunlarındır. Neresi bu mutlu diyar? Cennetu adnin. Adın cennetlerine Allah bunları koyacak. Ve man salaha min abaihim. Babaları ve dedelerinden işe yarar kim varsa onları da buluşturacağız. O ezvacihim, o ezvacihim ve eşleri, ve de, eşleri de, yanlarında de, yanlarında de yanlarında olacak. Ve zürriyatihim, zürriyatihim çocuklarını, da, çocuklarını da, ayırmayacağız. da ayırmayacağız. Ama ve men salah. yedhulûne aleyhim min kulli bâb. Melekler her taraftan kapıları açıp selamun aleyküm diyeceklerdir Allah buyuruyor. Ama niye? Bima sabartum. bima sabartum. Şu dünyadaki sabrınızın karşılığı olan bu cennete hoş geldiniz hoş diyecekler. diyecekler. FENİ'MU'UKBEDDAR Bu ne muhteşem bir güzellik, ne güzel bir sonuç güzel bir sizin sonuç için. için. Çağrıldığımız yerin sırrı bima sabartumdur. Sabretmenizin karşılığı olarak bulduğunuz bu sonuç size kutlu olsun. Ey cennet ahalisi diyecektir. Kardeşler Allah'ın vaadi haktır. Yüzde yüzden Yüzde fazla haktır. Hakkı ve hakikati söyler Allah. İşte Allah'ın Ali İmran suresindeki ve Ra'at suresindeki bize bildirdiği mesajı budur. Ve Allah, ve Allah bütün müminler olarak bizi çağırmıştır. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين